Yabancı bir filo gelerek gezegenimizi istila etti. Dalga üstüne dalgayla gelerek bize saldırdılar. Daha önce hiç görülmemiş bir şiddetle. Bu tehditle savaşmak için Power Ranger'lar efsane Ranger'ların becerilerini kazanmak zorunda. Böylece süper mega güç olacaklar.
Ne oldu? Yeni bir emir aldık mı? Durum nedir?
Hayır, ben bir şey duymadım.
Peki şimdi ne yapacağız? Neler oluyor?
Düşman mı saldırıyor?
Gemilerimizi yok ediyorlar.
Yoldan çekilin. İmparator Mavro geliyor.
O mu geldi?
Yüce Majestelerinin önünde diz çökün.
Majesteleri.
Görüyorsun ya Demarus. Gezegeni ele geçirme planının başarısız olmasının bedelini filonun büyük bir kısmı ödedi. Oğlum Prens Bekar'ı da koruyamadım.
İmparator, açıklayabilirim.
Demarus'u derhal hücreye atın.
Efendim.
Beceriksizliğini daha fazla görmezden gelemeyeceğim.
Ne? Ama majesteleri...
Sus bakalım. Prensi koruman gerekiyordu ama bunu yapamadın. Senin de canın yanacak. Beceriksiz. Prensi koruyamamakla kalmış olsan iyi. Gözünün önünde alt ettiler onu.
Durun. Demarus Prens'i uyardı. Onu durdurmaya çalıştı.
Sen karışma. Daha kötüsü olmadığı için şanslısın.
Aa!
Götürün onu.
Efendim, lütfen izin verin. Hatamı telafi edeyim.
Demarus başarısız oldu. Ama buna yol açan Power Ranger'lardı. Oğullarımı yok ettiler. Ben de onları yok edeceğim.
Troy.
Gia. Emma.
Noah. Jake. Orion.
İmparator Mavro.
Bitirelim şunların işini.
Sadece X-Borg'lar olduğu sürece bu hep çok kolay.
Evet, bence de. Bu arkadaşları gece uyurken bile dövebilirim.
Yine de dalga geçmeyecek. Yaralandığını görmeyi hiç istemem. Ah!
Ne güzel girdin.
Teşekkür ederim. Bu arkadaşları ezip geçme zamanı.
Bunlar resmen birer hamam böceği. Ah! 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 Oh, oh. Ah! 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 Ben iyiyim de siz değilsiniz.
Jack, ne yapıyorsun sen? Dalga geçmeyi bırak.
Ben ortamı biraz ilginç kılmaya devam edelim istiyorum.
Asıl işimiz güvenli kılmak.
Tamam, son bir numaram daha var. Ha! Ha! Ve devrildiler. <laughs> Güzel.
Jack, az önce o yaptıkları neydi? Neden o şekilde savaşıyordu?
Farkında değil misiniz? Sonuna geldik. Başka canavar yok artık.
Haklı. Prens'i de Vrakk'ı da alt ettik. Filoda artık sadece askerler kalmış oldu.
Kesinlikle dostum. Hem cephaneleri de tükendi. Bu tam olarak sonun başlangıcı.
Ben bundan emin değilim.
Troy, bence Jake haklı.
Ah dostum yapma. Ne kadar kolay kazanıyoruz görmüyor musun? Bu bizim için iyi bir şey.
Bence işleri daha bitmedi.
Hey, ne dersiniz? Donmuş yoğurda kadar omuzda yarışalım mı?
Şaka mı bu? Neden omuzda yarışacakmışız ki?
Hadi.
Ha, e, Tamam hadi, bakalım.
üç, iki, bir. hadi
Aa, hayır.
Oho!
İstersen.
<laughs> Çok komik. Benim daha iyi bir fikrim var. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Göreceksin.
Yine beceriksizlik, yine beceriksizlik. Sizin mahvedemeyeceğiniz bir iş yok mu acaba?
Onların güçlerini hafife almışız.
O zaman Ranger'ları yok etme işini ben devralıyorum. Ben sizi üzmeyeceğim majesteleri.
Üzmesen iyi olur.
Ah majesteleri. Demarest Prens olanlar için bizzat sorumluluk duyuyor efendim. Lütfen izin verin Ranger'ları o yok etsin.
Peki tamam. Ama yine yapamazsa senin başın gidecek Levira. Anladın mı?
İşte orada Levira. Kendini bunun için gerçekten riske atacak mısın?
Demarest, itibarını onarmak için bir şansın oldu.
Bu ancak görevi başarıyla tamamlarsa olur. Ama ben şüpheliyim.
Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun?
Ne?
Hiçbir kafes beni tutamaz. Beni durduran tek şey imparatoru olan saygım ve sadakatim.
Ah, çok etkilendim.
Artık nihayet o Ranger'ları ezip yok edeceğim.
Sence şimdi ne olacak? Yani görünen o ki artık filonun tek bir lideri bile kalmadı.
Bilemiyorum.
Sence pes edip giderler mi?
Sanmıyorum. Hala buradalar. Bir yere gitmiş değiller. Belki de yeni emirleri bekliyorlardır.
Peki yeni emirleri verecek kimse yoksa?
Akşamki gösteriye altı bilet.
Onları kurtarmaya gelen de olmaz.
Bekleyip görmek zorundayız. Teşekkür ederim. Taş gibi bir rock grubu izlemiş miydin?
Tabii. Madende dört ayrı grupla birlikte çalışıyorduk. Ne vardı? Kireç taşı, kuartz, her tür taş gördüm. Neden?
Ama bu taş gibi derken biraz farklı bir grup.
Hadi hızlan. <laughs> Tamam çocuklar, biraz dinlenin.
Taşıdığın için sağ ol. Gayet iyiydin.
Troy olsaydı o hiç böyle yorulmazdı.
Doğru.
Ah, Troy eğlenmekten ne anlar ki? Ah. Yeni düşman gemileri.
Hem de yüzlerce var.
Ranger'lar, sıra intikamımda. Yok olmaya hazırlanın. Ranger'lar, yok olmaya hazırlanın.
Bu yeni liderleri miymiş?
Olabilir. Bizi süzüyor baksana.
Saldıralım. Sorular sonraya kalsın.
Şimdi.
Bu öyle sıradan bir canavar değil.
Hayır. Aksine bu önemli biri.
<laughs> Sizden daha fazlasını beklerdim. İntikam almak düşündüğümden bile kolay olacak.
Yavaş ol bakalım.
İyi misiniz?
Güzel. Ben de hepinizi ezerim.
Demrus bu.
O da kim?
Kendisi kainatın en güçlü savaşçısı olur.
En güçlüsü mü dedin?
Kainatın mı?
Prens ve karı mahvetmenin bedelini ödeyeceksiniz.
Biri bize saldırırsa karşılığını veririz. Ve siz gezegenimizi terk edene kadar da bu savaş sürecek.
Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Rüyanda görürsün.
Hadi saldıralım. Güçleri arttırın.
Süper Mega Mod! Süper Mega Güç sarı.
Süper Mega Güç mavi.
Süper Mega Güç pembe.
Süper Mega Güç yeşil.
Süper Mega Güç gümüş.
Süper Mega Güç kırmızı. Bizi asla korkutamazsın. Senden önce kaç tane canavar geldiyse yendik. Seni de yenecek gücümüz var.
<laughs>
Birleşerek saldıralım.
Roy!
İyiyim ben.
O zaman bu durumu düzeltelim.
Gerçekten çok güçlü.
Geri çekilin. Stratejimizi gözden geçirmeliyiz. Jack'i ben alırım. Çok kötü bir darbe aldım.
Kaçışınız yok. Sadece yok olacaksınız.
Ha, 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 dikkat edin.
Ya, ya,
Troy'a yardım etmeliyim.
Aa!
Onu tek başına yenemez.
ya,
Dur!
ya. Çekil üstümden.
Troy! Jack!
Hadi.
Tamam.
Hiç sanmıyorum. Ha?
Aa!
Şimdi işim bitti Kırmızı Ranger.
Troy, dikkat et!
Zavallılar. <laughs>
Geri çekil!
Sen benim yolumdan çek.
Ha! Ha! Aa! Aa! Aa!
Kırmızı Ranger. Prensin başına gelenlerin bedelini kat kat ödeyeceksin. Tabii ordumda yarattığın yıkımın da.
Dönüşüm za... Aa!
Bir daha asla dönüşüm yapamayacaksınız. <laughs>
Ah! Ah, Troy! Ah!
Belki canlı olarak daha çok işe yarar.
Hayır! Ah! Hayır! Ah, ah. Çocuklar! Çocuklar uyanın! Uyanın! Gia!
Size Kırmızı Ranger'ı getirdim. Cezasını siz vermek istersiniz diye düşündüm.
Harika. Ünlü Kırmızı Ranger buymuş öyle mi? İnanmakta zorlanıyorum.
Neler oluyor? Neredeyim ben?
Sessiz ol. Ah! Onu öldürelim mi?
Bana ne yapacağınız umurumda bile değil.
Hmm.
Aslında olmalı.
Bu sözünü bir sınavdan geçirelim mi? Kırmızı Ranger yeryüzünde gerçek bir kahraman. Bakalım halkı onu kurtarmak için dünyadan vazgeçecek mi?
Onlar benim için gelirler.
Onu dünyaya geri götürün, herkese gösterin. Dünyalılar kontrolün artık bizde olduğunu görsün.
Ha, ha. Bu iş daha bitmedi. Vazgeçmeyeceğim. Ha, karşına yine çıkacağım. Ha.
<laughs>
Troy'dan bir haber var mı?
Hala yok. Ama onu bulacağız, tamam mı? Değil mi Gosei?
Dünyalılar, iyi dinleyin. Dünyanızın kaderi beni dinlemenize bağlı. Kırmızı Ranger elimizde. En büyük savaşçınız o değil mi? Dünyayı koruyan savaşçınız. <laughs> Bir saatiniz var. Gezegeninizi filomuza teslim edeceksiniz.
Yoksa Kırmızı Ranger tarih olur.
Hayır, hayır, bu gerçek olamaz.
Troy'u kurtarmamız lazım.
Bize ihtiyacı var.
Gitmemiz gerek.
Hayır. Troy'u ben kurtaracağım. Siz kalkacak halde değilsiniz.
Tensu sana yardım eder.
Süren doldu Kırmızı Ranger. Sanırım dünya üzerinde kahramanlık pek para etmiyor.
Konu hiç ben olmadım ki. Hepimiz dünya için savaşıyoruz. Bu savaş sürecek. Ben olsam da olmasam da sürecek.
<laughs> İstediğiniz kadar savaşın. Ne noktaya geldiğiniz görünüyor. Yakında X-Born'lar dünyanın her köşesini saracak. Ele geçirecekler. Çünkü filo istediği şeyi sonunda hep elde eder. Bitirin işi. Ha, kim yaptı bunu?
Gol! Seni kurtaracağım dostum.
Ha, sen!
Jack?
Seni de diğerleri gibi ezmem gerekirdi. Saldırın!
Ha? Ah! Ha! Oh! Ha! Oh! Ah! Ha! Hop hop! Ha! Ah! Ha!
Acele edin!
Oh! Oh! Hadi mega güç! Ha, yılan baltası! Süper mega mod! Ha, şimdi bittiniz. Ha! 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 Dayan dostum, geliyorum.
Tüm gücünle savaş Jack.
Efsanevi Ranger modu, mistik güç.
Bu Yeşil Ranger'da fazla oldu artık.
Hey Demarest, neden oturmuş kavgayı izliyorsun? Tavuk olma, karşıma gelsene. Ha!
Tavuk mu? Ben bu evrenin en büyük savaşçısıyım. Ha! Ha! Şimdi seni mahvedeceğim.
Aa.
Ha!
Aa! Aa, acıdı.
Ha!
Aa. Aa.
Beni yeneceğini düşündüysen saçmalamışsın.
Dayan Troy, benim Tensu.
<laughs> Evet.
Pekala, özgürsün.
<laughs> Teşekkür ederim Tensu.
Veda et Ranger.
Aha. Aa, hayır.
Dur!
Ne?
Aa! Gı! Ha! Gı!
Çok iyiydin Jack.
Teşekkür ederim. Ah, bunları sana sakladım. <laughs> Ah.
İkinizi de yeneceğim. Daha önce de yaptığım gibi. Ama bu kez acımak yok.
Buna değsin. Hazır mısın?
Bitsin artık. Siz ha?
Belki yardım istersiniz dedik.
Tam zamanında.
Yardım ha? <laughs> Ne komik. Siz Ranger'lar, şu an tek yaptığınız sizi katletmem için kendinizi güneş tepesine sunmak oldu.
Hadi gücümüzü arttıralım.
Süper Megamol! Dünyayı koruyanlar asla teslim olmazlar.
Tek başına kalmış gibisin dostum.
Başkasına ihtiyacım yok. Ekip olarak bile dengim değilsiniz. Sonic patlama.
Gücünü arttırıyor. Hazırlanın.
Yavaş ol bakalım. Jack, çift ateş açalım. Ha!
Ha! İntikam böyle mi oluyormuş?
Ha! Ha! Ya! Ha!
İki kat güç olsun.
Tamamdır.
Aa!
Hadi bakalım. Ha!
Bu mümkün değil. Beni kimse yenemez.
Harika bir ekip çalışmasıydı.
Bitirelim işini.
Süper Megazord! Ranger anahtarları! Çalışsın! Süper Mega Ateş!
Bu mümkün değil.
Yapamazdı, biliyordum.
Hayır, daha bitmedi. Seyret.
Son bir şans.
Onu bile unut. Uzay gemisi gelsin.
Q-Rex Zord gelsin.
Zordlar birleşin. Efsanevi Megazord hazır.
Efsanevi Q-Rex Megazord'u hazır.
İntikamımı alacağım. Tüpü.
Orion!
Ne? Veda et.
Bu darbelerden bir tane daha kaldıramayız.
Gücünü azaltmanın bir yolunu bulmamız şart.
Tamam, güçlü. Ama sonuçta o tek kişi. Bizse koca bir ekibiz. Birlikte çalışırsak bu yaratığı alt edebiliriz. Prensini alt ettiğimiz gibi.
Haklı. Sayıların gücü vardır.
En büyük güçler birleşin. En büyük efsanevi Megazord hazır.
Hangi şekle girerseniz girin sizi yeneceğim.
Güzel. En büyük efsanevi Zord hava saldırısı.
Hayır, bu gerçek olamaz.
<laughs> Evet.
Ben bütün kainatın en güçlü savaşçısıyım. Bu Bakaşın Ranger'lar beni nasıl yendi?
Birlikte!
Başardık. Bu çok süper mega bir başarıydı.
Oh, sandığımdan da ağırmış. <laughs> Bugün orada bir harikaydın Tensu.
Ha, ne demek? Hiç önemli değil.
<laughs>
Evet öyleydi. Siz de öyleydiniz. Teşekkür ederim beni kurtarmaya geldiğiniz için. Bir de yaralandınız. Jack, inan çok etkileyici bir gösteriydi.
Ha lütfen. Yani ne önemi var ki? <laughs> Belki artık biraz sessizliğe kavuşuruz, değil mi?
Evet, harika olur.
Evet.
Aslında bugün Orion'la şehre inmiştik ve akşamki rock konseri için herkese bir bilet aldık.
Ne?
Rock konserine bilet aldınız öyle mi? Hayatta inanmam.
Artık biraz eğlenmenin tam zamanı. Ama tabii ilgilenmiyorsanız...
Ne, olur mu? Yapma, hadi ver şunu.
Harika.
Harika.
Çok güzel.
Rebel Rockers'a?
<laughs> Evet. Onları çok severim.
Rock konseri ne demek?
Seveceksin mutlaka.
Got some time to share, the sun is everywhere. Take my hand, let's do it together. Shake it up and dance, take a, take a chance. It's gonna last forever and ever. Every day, all we wanna have is fun, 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 fun anyway. So just come and join us one by one. Show what you know. Go, no, we can't let this moment pass.
Bu hayatımda gördüğüm en iyi rock grubu.
No, let's just make this party last.